Balıkçılık sadece bir hobi değildir. Doğayla kurulan özel bir bağ, doğru ekipmanla anlam kazanan bir tutkudur. CSK Balıkçılık olarak amatörden profesyonele tüm balıkçılar için kaliteli, güvenilir ve doğru ekipmanı özenle bir araya getiriyoruz. Sahilden avlananlardan tekne balıkçılığı yapanlara kadar her av stiline ve her seviyeye uygun ürünleri bilgi ve tecrübemizle sizlere sunuyoruz. Olta, makine, misina, sahte yem ve tüm balıkçılık aksesuarlarında Shimano, Daiwa, Yuki ve Okuma gibi dünyaca ünlü markaların orijinal ve güvenilir ürünlerini CSK Balıkçılık güvencesiyle bulabilirsiniz. Bizim için balıkçılık sadece satış değildir. Doğru ürünü doğru av için seçmek, aynı heyecanı paylaşmaktır. Mağazamız İstanbul, Beykoz, Çubuklu Mahallesi, Fırın Sokak, numara 9A. Telefon numaramız 0532 764 86 87. Web sitemiz www.cskbalıkçılık.com. CSK Balıkçılık, avın keyfini çıkar. Doğru ekipman için bize uğra.